Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman'ın yeni spor videosunu sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman zaman zaman yepyeni spor videosu çekiyor ve sizler için de en güzel görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Spor görüntüleri herkesin çok sevdiği ve Can Yaman'dan öğrenmek istediği spor videoları ve Can Yaman her zaman çok güzel performans sergiliyor. Sizler için de en özel karelerini bir araya toplayıp sizlerle paylaştım. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar Can Yaman'ın performansını ve Can Yaman İtalya'ya geri dönecek ve İtalya'da eski hayatına da devam etmek istiyor. Çünkü İtalya'da çekimler başlayacak. Disney Plus yayınlanacak ve yepyeni yenilikler görmek istiyorsanız da kanala göz atabilirsiniz. Ve kanalda Demet Özdemir'in de projesi olacak. Herkes Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un yeniden bir araya gelip gelmeyeceğini konuşuyor. Şimdilik hoşça kalın.